Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, V L maçlarımı tamamladım. İlk gün bitirdim hepsini. Neden bitirdiğimi de şöyle göstereyim. Takımım bu şekildeydi abi. Bu takımla yani on iki on altı falan yapmak istemedim. sekiz yapıp bıraktım direkt. Fazla paketimiz var. Paket açılışı yapacağız. yirmi küsür paketimiz var yaklaşık. Adidas promosu geldi. Hedefimiz buradan bir tane kart çıkartmak. Beni bekleyen öğelerim. O piklerimi açacağım sonra. Haftanın takımı iyi. Neymar falan filan var. O yüzden paketlerimi bekletmek istemedim. E, promo oyunculara nereden bakabiliriz? Buradan müsabaka haberlerinden falan çıkmıyor abi. Eğitimler. Heh, aynen buradan bakabiliriz. Şimdi gelen oyuncular bunlar. Hedefimiz burada Jota, Felix, Militao, Reina ve biraz da Reguilon olacak. Geri kalan oyuncular çok bir şey etmiyor. Promo'nun ilk gün, ilk gün olduğu için abi hemen çıkartıp satmak istiyoruz. Elimize biraz para geçsin. Belki Felix falan gelirse takımda tutabiliriz. Satılamaz da paketlerimiz var. Satılabilir de paketlerimiz var. Şimdi piklerimizi açıp hızlı hızlı paketlere geçelim. Piklerden abi Goretzka veya Neymar gelirse bizim için şahane olur. Yani on iki yapabiliriz aslında. Niye yapmadım? Hem biraz mental açıdan iyi değildim. Hem bağlantı kötüydü. Hem de kafam şu an çok onu kaldıracak değildi. sekiz yapıp bıraktım. Ha, bazı bazı sebeplerden dolayı yapmadık. Çok da oynayasımız gelmedi. Piklerimiz de gerçekten harika ötesi. Daha iyi olamıyor herhalde. Millet yani tek pik açıp ne yaradılar? Bizim aldıklarımıza bak ya. Bu kadar iyi bir haftanın takımı varken bile. Bugün ağlayacağım abi. Bugün bayağı bir ağlayacağım. Paketlerden falan bir şey çıkmazsa. Çünkü çok iyi paketlerimiz de var. Çok kötü paketlerimiz de var. Şöyle bakalım ön izlemeler falan var mı? Burada promosyon paketleri var. Altın paketi ön izlemişiz. Niye çıktım buradan? Evet, ilk paketi yollayalım. Premium altın paketini yolladık. Bakalım var mı paketimizde bir şey? Bu paketi boş geçiyoruz. Bunda hiçbir şey çıkmadı. Ama bugün yani aslında içime iyi şeyler doğuyordu ama son dakikalara doğru birazcık kayboldu. Hiçbir umudum da yok açıkçası. Ama bu paketleri de biriktirmek istemedim. Toti'de daha iki aya yakın bir süre var. iki ay dayanamam abi ben. iki ay bu kadroyla da gitmez yani. O yüzden en azından bir şeyler açmak lazım. Adidas promosu da biraz hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim. En azından Felix, Militao falan ilgimi çektiler. Belki bir tane vururuz. Bu satılamaz bir paketmiş de bunun satabilir olması çok da önemli değil. Jumbo altın yirmi altı paketi. Şimdi oyunun Rivals ödüllerinden verdiği paket var. Biz Elite bin yedi yüz seksen S R'da bitirdik. Bir iki tane Jumbo Nadir falan verdi, satılamaz da. Benim onlardan açıkçası hiçbir umudum yok. Çünkü abi hiçbir zaman E A'nin verdiği paketler iyi olmaz. E A'nin verdiği paketlerden kimse bir şey çıkartamaz. Ben görmedim daha doğrusu. Yani çıkartamaz demeyeyim, ben görmedim. Bunlar o paketler. Şurada iki nadir altın oyuncu paketimiz varmış. Onlara yollayalım. Bunlar biraz şüpheli paketler. Bunlar bazen bir şeyler veriyor da sanırım o gün bugün değil.
Hazard'la Kluivert aldık. Abisi de bizde, kardeşi de bizde, bakalım. Bir dahaki nadir altın oyuncu paketi yollayalım. Evet, bunlar o bir şey veren paketlerden değil arkadaşlar. Bunlar bayağı çöp oğlu çöp paketler. Ben şöyle müziğin sesini birazcık kısayım. Çok fazla geliyor olabilir size. İnşallah şimdi çok fazla kısmamışımdır. İdare etsin sizi yeter. Şöyle bakalım neyden gidebiliriz. yetmiş beş artı varmış. Bunu yollayalım abi. Böyle kötü paketleri bir atalım önden. Evet, zaten beklentimiz yoktu bundan. Bu da oyunun verdiği bir paket olduğu için. Avila. Kulüpte oyuncu çok boşaldı bu arada. Ben yetmiş sekiz artı pikler de yaptım ama hiçbir şey çıkmadığı için sizi onunla böyle meşgul etmek istemedim açıkçası. Premium altın oyuncu paketini yollayalım. Bu sarı paketler benim sinirimi bozuyor abi bu turuncuların arasında. Bunlara bir tutuluyorum ben. Gareth Bale geldi. Oo, güzel. on K aldık buradan. Sen para eder misin ya? Benim para etme ihtimalin yok da seni yollayalım şöyle. yedi yüz elli yedi yüz ellidir. Bakalım abi kalan iyi paketlerden Neymar vurabileceğiz mi? Yani dört beş tane Jumbo nadir oyuncu paketi açacağız abi. Gelmese zaten hiç gelmezmiş o Neymar bize. Daha ne açabiliriz ki üzerine? Karışık oyuncu paketi yollayalım. Bir tane nadir öge içeriyor içerisinde. Bu tabii ki gümüş gelecek büyük ihtimal. Hayır, altın geldi. Normalde biz buradan gümüş vururuz ama. M L S liginden gelen var mı? Abi bunlar para ediyor olabilir arkadaşlar. Bunlara bakın, lig S B C'leri geldiği için. Mesela şöyle bir altı yüz K'dan ben bunu salayım. Yapmıyorsanız abi bunları gönderin. M L S ligi, Hollanda ligi. Durmaz, kulüpte durmasının bir anlamı yok bunların. Küçük üst düzey karma oyuncu paketi var. Onu yollayalım. Acaba promo görebilecek miyiz? Promoyu boş verin. Walkout veya board görebilecek miyiz? Yani bütün kadroyu boşalttığımız için, bütün kadroyu sattığımız için kulübe bir şeylerin girmesi lazım. Takviyeler, upgrade'ler lazım. Şimdi tekrar Elite Division'a da bu kadroyla kasmak bizim için biraz zulüm olacak. Çünkü diğer kadroya alıştıktan sonra abi gerçekten bu kadro bayağı insanı çıldırtan bir cinsten oluyor yani. Dönmüyorlar, bitiricikleri çok kötü. Ve biz paketlerden hiçbir şey alamamaya devam ediyoruz.
Rui Patricio. Sen ne kadar edersin? Seni de yedi yüz elliden salalım bakalım. Alınacağın yok ama. Abi bu paket, bu oyuncuların hiç alınmaması çok kötü bir şey ya. Yani önceden bir paketten seksen beş, seksen dört, seksen üç böyle arka arkaya çıkınca çok mutlu olurduk. yirmi birde falan. Burada yok abi, para etmiyorlar yani. Walkout yani meta oyuncu gelmiyorsa abi hepsi fodder. Bruno bile fodder olacak neredeyse. O fiyatlardan gidiyorlar. Biz hala bir şey çıkartamıyoruz bu arada. Nacho Fernandez hala böyle borda bile uğramadık yani. Board da istemiyoruz ama. Bakalım bizim harika takımımızı şahlandıracak bir şey gelecek mi? Üst düzey karma oyuncu paketi. Yani yirmi paketi sekize indirdik laf arasında hızlı hızlı ama yok abi <laughs> çıkmıyor, bir şey çıkmıyor ya. Bu kadar kötü vermesi normal değil aslında da. Şimdi şurada nadir altın paketleri var. Onları yollayalım. Hala hiçbir şey yok. Gerçekten hala hiçbir şey yok. Nani de promoda gelmesi bekleyen oyunculardan da aslında ama. Abi satılır mısınız bilmiyorum ki. Nani M L S liginden dolayı fiyatın artar mı? Artmaz abi. yedi yüz elliye seni bırakayım. Almıyorum, sen aşağı git. Juventus forması falan işime yaramaz. Şuradan pikimizi açalım. Hangisini alalım? Hateboer alalım. Ratingi oynayalım. Bu arada Mbappe, Neymar, Vinicius Junior'dan abi bir milyon falan zarar ettim herhalde. E tabi ben Mbappe'yi normalde paketten çıkartmıştım ama alıp sattığım için. Abi bir altı yüze falan aldık, bir dört yüze bıraktık. Neymar'ı dokuz yüz küsüre, sekiz yüz küsüre aldık. İşte altı yüz otuza falan bıraktık. Vinicius'u altı yüz yirmiden aldık. üç yüz kırka üç yüz elliye gitti. Abi çok fiyatlar çok kötü yani. Bu marketin acilen canlanması lazım. Böyle gitmez. Millet bir üst segmente geçemiyor yani. Bir şey çıkartıyor abi. Bruno Fernandes çıkartıyorsun, yirmi K'ya satıyorsun. Yani sen nasıl Mbappe'ye ulaşacaksın ki böyle? Mbappe'ye ulaşmak için abi Ronaldo, Neymar satıp çıkartman lazım herhalde. Ya da bir ikon açacaksın. Şanslı olacaksın biraz. Bizim de oyun başımızda, oyun başında harika bir şansımız vardı. Ama o şans bayağı bir kayboldu. Normalde promoları da boş geçmeyiz. Bakalım boş geçecek miyiz bu promoyu göreceğiz. Mega paketten sonra iki tane satılamaz Jumbo Nadir paketini yollayacağım. Hala haftanın takımından abi yok, hiçbir şey yok. Bakın yirmi tane paket açtık. Bize neler çıkıyordu siz biliyorsunuz yani Baby Kaka, Mbappe, I Fernandez, işte Rule Breaker S B C şey görev promosu ilk çıktığı zaman Rudiger çıkarttık. O zaman Rudiger'i dört yüz K'dan falan gidiyordu. Arnold'lar falan. Yok abi şimdi hiçbir şey çıkmıyor. Son beş yani yirmi paket açtık. Son beş paket kaldı. Biri Totu'yu paketi. Daha bir şey çıkartamadık. Ama şimdi bunlar da en baba paketler. Buradan da gelmezse Bayağı bir ağlarız herhalde. Evet. Jumbo Nadir'den board aldık. Abi dediğim gibi oyunun verdiği satılamaz paketten board da almadık. Çöp aldık. Oyunun verdiği satılamaz paketten hiçbir zaman iyi bir şey çıkmaz abi. Hiçbir zaman. Ben daha çıktığını görmedim. Bunlar da hem de satılamaz olarak vardır büyük ihtimal. Yani ikon paketi yapabiliriz aslında. Buradan gelenlerle ama fodder gelmedi yani sıkıntı o. Aslında bir yandan da amacım oydu. İyi bir şey çıkmazsa buradan gelenlerle ikon paketi yapmaktı. Ama gördüğünüz gibi abi hiçbir şey açamıyorsun. Yani sen ikon paketi nasıl yapacaksın ki? yirmi tane paket açıyorsun. Walkouts'sız kapatıyorsun. Çok garip ya. Bu E A'yi anlamak çok zor. Verdi mi tam veriyor. Vermedi mi böyle mal gibi bırakıyor ortada. <clears throat> Nadir oyuncu paketini açayım. Sonra bir satılamaz Jumbo Nadir. Bir de satılabilir Jumbo Nadir açalım. Evet arkadaşlar. Walkouts'suz yirmi paketi bitiriyoruz şu an. İnanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Ya fodder falan da vermiyor ki kardeşim. Bir şeyler yapalım. Çok çok kötü ya. Bu kadar kötü olmasını ben gerçekten beklemiyordum yani. Bay- Bayağı kötü gidiyor şu an. Ya şükür be, şükür be. Almanya stoper en kötüsü ama. Yani getirebilecek en kötüsünü getirirler. Bunun neyi yüz olacak abi? Pası mı yüz doksan dokuz olacak bunun? Öyleyse bir boka yaramaz zaten bu kartın gelmesi saçmalık. Kart nerede? Hummels kartı nerede? Burada gözükmüyor. Pakette niye bu kadar kötü abi? Jumbo Nadir paketi bu ya. En arkada mı geliyor bu kart? Abi şu Jumbo Nadir paketine bir bakar mısınız Allah aşkına? Board yok içinde. Ya Hummels olmasa içinde board yok. Neyse en azından nasıl geldiğini gördük. De hiç hoş olmadı yani görüşümüzde. Bu para ediyor olabilir bu arada görevden dolayı. Etmiyor abi. Vallahi hiçbiri para etmiyor ya. Şu market bir türlü canlanmıyor. Uğurcan aşağı. Bakayoko da yoktu. Sen var mısın? Buradaki aşağı yollamayı unuttuk. Evet, çöp oldu çöp çektik abi. Hepsinin içinden çöp oldu çöp çıktı. Tot bir paketini yollayayım bir de. Şuradan bir Everton fake yiyelim. Yok. Walkout değil. Geç abi geç geç geç. Çöp Allah'ım. Aa, şu ver, şu verdiklerine bir bakar mısınız? Küfür eder gibi vermiyor mu ya? yirmi tane paket açıyorsun abi. beş tane jumbo nadir var. Bir tane nadir altın paket, nadir oyuncu paketi var. Gelenlere bir bak abi. Hiçbir şey gelmedi ya. Hiçbir şey gelmedi.
yirmi paketten elli K bile kâr edemedik ya. Tarihin en iyi paketini de açtık FIFA yirmi ikide. Abi en kötüsü de bu. En kötü paket açılışı da bu. Bak gerçekten en kötü paket açılışı da bu. Nerede abi bu paketteki oyuncular nerede ya? Hangi Jumbo nadir attınız acaba? Normal walkout. Haaland. Felaket kötü beyler ya. Fel-, felaket kötü ya. Mesela normalde şunun bir seksen K falan etmesi lazım. Yok, yirmi otuz K bir şey diyor yani. Evet, son paketten iki tane walkout. Abi şu an çok canım sıktı ya bu. Gerçekten şu olay felaket canımı sıktı. Evet arkadaşlar, ikon paketimiz çıkmadı maalesef. Yani yüksek reytingde çok fazla oyuncu yok elimizde. üç milyon coin'imiz var. Vallahi Kara Cuma'yı bekliyoruz. Bütün her şeyin fiyatı düşene kadar da hiçbir şey almayacağız gibi. Elimizde coin'imiz, coins'imizi tutacağız. Son bir görev vardı, onu yaptım. Bununla videoyu kapatacağız. Bakalım. Bu da yüzümüzü güldürmeyecek büyük ihtimal ama yine verdik abi. Abi seksen iki artı diyor, seksen iki veriyor. Yani bugün o kadar iğrenç bir paket açılışı oldu ki. Ben abi açarken şu an kriz geçirdim. Ya bilmiyorum siz nasıl zevk alacaksınız. Yani bunları da size atmak istemiyorum ama öyle hiçbir şey atmaya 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 video falan içerik de çıkmıyor. Yani üzüldüğüm şey altı tane Jumbo Nadir paketi açıyorsun abi. Oyunun en iyi ikinci paketi. Yani en iyi üçüncü, dördüncü paketlerini açıyorsun bir sürü. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Yani bu ödüllerden bir şey çıkmayacaksa bu E A'in bize Rivals ödüllerinde ekstra olarak dönüm noktalarına geldiğimizde verdikleri ödüllerin bir anlamı yok o zaman. Ya bilmiyorum ya ama gerçekten bunlar moral bozucu. İnsanın canını sıkıyorlar. Kadroyla Elite Division'a çıkılır evet ama çok kafayı yerim. Fazla kafayı yerim. Yani şöyle kadro şeklinde başlayıp devam etseydim benim için sıkıntı olmazdı ama erkenden iyi kartlara ulaşıp iyi kartları deneyince böyle insanın sinirleri bozuluyor bu kadroyla oynarken. Defans hattı iyi abi. Bir tek şu salaklık yapıyor. Bu çok kötü pozisyon alıyor. Ben anlamadım ya. Defansif farkındalığı da kötü değil ama çok salak saçma hareketler yapıyor. Onun dışında Fekir'den hiç memnun değilim. Bu iki orta saha çok kötü abi. Maxim'in kanatta yetersiz, Dembele eksik, kimya çok kötü. Mahrez'in de fiziği kötü. Forvet'te oynatıyorum ben Mahrez'e. Fizik ve dayanıklılık çok sıkıntı abi. Yani bunu daha önce ilk kadromda kanat olarak da oynattım. kırk sekiz maç otuz gol on yedi asist. Ceza sahası içinde direkt bitiriyor. Plase çok iyi uzaktan ama. Ya ceza sahası çevresinden atamıyor abi. Tutturmanız lazım yeşile. O diğer türlü çok zor. Dışarıdan doğru açıyla her türlü atıyor abi. Her türlü atıyor. Ama dediğim gibi kadro çok fazla yetersiz.
Arnold da Van Dijk için oynuyor zaten. Van Dijk satılamaz. Yani bu kadro tamamen satılamaz abi. Burada gördüğünüz. Şurası komple satılamaz. Bu video bu kadar olsun. Çok sizi tatmin etmemiştir. Bunun farkındayım. Ya yapacak bir şey yok ama E A'in yine böyle bize bir kaypaklığı tuttu. Hepinizin gözlerine sağlık arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer daha yeni keşfeden varsa beni, kanalı yeni gören varsa, kanala abone olursa çok mutlu olurum. Hepinizin gözlerine sağlık. Bir sonraki videomuz büyük ihtimal Rivals özet maçları olabilir, draft videosu olabilir. Bakacağız buna. V L videosu bu kadroya zor ama abi. Çünkü bağlantı da çok kötü. Benim mentali bu aralar felaket kötü. Oynadık katlanamıyorum yani. Ya, ya Rivals ya da draft videosu gelir. Büyük ihtimalle draft gelir. Hepinizin gözlerine sağlık tekrar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.